Şey almış. Kupa bardak yapma aleti almış.
Nereden biliyorsun sevdiğimi?
Diyor ki işte 500 liraya satarım bunları diyor.
Ben bir şeyi falan.
Ya diyorum. Birincisi kim alacak? İkincisi adam alacak olsa senden mi alır? Oyun oynamıyordu. İşte şey almış. Bir saniye. Bardak yapma makinesi almış. Diyor ki işte bardak yapıp satacağım bilmem ne. Millet de diyor ki kim alacak bir. İki de makine parasını çıkarmak için zaten bir ton yapman lazım. Sende öyle bir şey yok. Adı nedir? Ne denir ona? Sende öyle bir sermaye yok. Neyse ben halledeceğim falan diyor böyle. Eyvallah dedik. Deniyor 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 olmuyor. Deniyor deniyor olmuyor. Dedim ki oğlum dedim senin şey ne? Aa tam benlik. Senin kullandığın kağıt ne dedi işte STK STK 09 mu ne öyle bir kağıt var. Ondan. He girişimci oldu başımıza. 35 ton. Yavaş yavaş gideceğiz. Niye iki tane chat görünüyor? Bir saniye. Bende şu an iki tane chat görünüyor. Bunlar kim? Şunu sil. Chat'i de sağa alayım. Eyvah. Çakma Müslüm geldi. İyi sağ olasın. Soner. Nasılsın? Ne yapıyor? Nasıl gidiyor? Kanka o Soner'la. O da Eren. Serhas Eren. Soner. Yok Serhat değil. Serhat aslında Serhat'a yazsam gelir de Soner var ya adı. Aa, Soner demişim. Eren Felek. Salih. Oğlum sizin görüşmeyeli var ya en kötü 5 yıl olmuştur. Bunu nasıl bağlıyordum?
Çok iyi yaptınız.
Buradaymış.
Ben sıkıca bir ilişki. Iki küçük kapı tutuşturdu.
Harbi siz görüşmeyeli bayağı oluyor kanka. Fazla oluyor yani. 6 yıl. Şu ışığımı ayarlayayım. O araba nereden çıktı ya? Yanlış şarkı açmışım da sözler aynı zaten, sıkıntı yok. Harbi. Eren'in ben Instagram'a post attığını görmedim. O dedi benzinim yetmeyecek. Beyler izleyenler bir selam versin. Sizi de tanıyalım. Hayırlı olsun Soner. Allah kolaylık versin. Şu ışıklarımı da açayım.
Ben 2016'da Daredevil dizisini izlemiştim. Sonra Insta hesabını açıp o dizi karakterini koydum. Bir daha da post atmadım. Resimde değişmedi. <laughs> Ben hiç görmedim kanka diyorum ya. Seninle kaç yıldır tanışıyoruz. Harbi. Orada bir yerde bir Eren var her zaman. İşi rast gelsin. Rex Payne birinci seviye oldu. Kanka atıyorum. Linki atarım. Yani bugünden itibaren başlayacağım. Önce burada yayın tekrar oluyor. Bir de Eren'in dediği gibi. Bir de YouTube'a şimdi kayıt alıyorum. Alıyorum değil mi lan? Bir dakika. <laughs> Aynen alıyorum. Alıyormuşum. Bir chat'i büyüteceğim. Okuyamıyorum. Kanka bir tek onların haberi var <laughs> üstünden. Geri kalan kimsenin haberi yok.
Bu sözler senin değil, sana hiç yakışmıyor. Ne olur kıymetini bil, dost kolay bulunmuyor. Bu sözler senin değil, sana hiç yakışmıyor. Ne olur kıymetini bil, dost kolay bulunmuyor.
Bir su gibi gel bana, kirin basın olmasın. Ömrümü verdim sana, sonu kötü olmasın. Anlamıyorum seni, harcıyorsun kendini.
Sadece kız arkadaşıyla story paylaşıyor.
Birazcık samimi ol, yeter ki sev beni. Anlamıyorum seni, harcıyorsun kendini.
Yaşıyor yaşıyor.
Birazcık samimi ol, yeter ki sev beni.
Harbi birdenbire kayboldu gitti çocuk. Tamam, kendini soyutlamaktan hoşlanıyor olabilirsin de insan 2-3 selam verir. Düşman değildik sonuçta. Evet, kız arkadaşıyla. <laughs> Ya Müslüm bile.
Ya sar beni gül gibi, ya bırak yeter gibi. Başım dönüyor inan, kurtaramam kendimi.
Acaba ne diyecek?
Sar beni gül gibi, ya bırak yeter gibi.
Böyle yakalasak bir yerde.
Başım dönüyor inan, kurtaramam kendimi. Aslında farkındasın, kanayan bir yarasın. İtiraf et ne olur, hep zehirden balsın. Anlamıyorum seni, harcıyorsun kendini. Birazcık samimi ol, yeter ki sev beni. Anlamıyorum seni, harcıyorsun kendini. Birazcık samimi ol, yeter ki sev beni. Anlamıyorum seni, harcıyorsun kendini.
Yok la, anlıyorum anlıyorum. Sıkıntı yok. Eren de anlıyordur. Benim saçma sapan yazılarım bir tek Eren anlıyor. Bağışıklık geliştirdi.
Bitecekse böyle bitsin, hiç pişmanlık duymayalım. Bitecekse böyle bitsin, hiç pişmanlık duymayalım. Al resmini ver resmini, özlem
O nereden çıktı lan?
özlem Al resmini ver resmini, özlem Yuva kursak bozulurdu, el dilinde söz olurdu. Yuva kursak bozulurdu, el dilinde söz olurdu. Zaten bu aşk azap oldu, bir arada kalmayalım. Zaten bu aşk azap oldu, bir arada kalmayalım. Kapansın bu aşk sayfası, ömrümüzden olmayalım. Kapansın bu aşk sayfası, ömrümüzden olmayalım.
<laughs> İyi yapmış. Dolandırılma ne la? Şey mi? Fiyat mı çok yüksekti?
Başka başka yer buluruz, bir gün gelir unuturuz. Başka başka yer buluruz. Burada ayrılsın yolumuz, arayıp da sorma yok, arayıp da sorma yok. Burada ayrılsın yolumuz, arayıp da sorma yok, arayıp da sorma yok. Yuva kursak bozulurdu, el dilinde söz olurdu. Yuva kursak bozulurdu, el dilinde söz olurdu. Zaten bu aşk azap oldu, bir arada kalmayalım. Zaten bu aşk azap oldu, bir arada kalmayalım.
40 GB 600 lira.
Var
Fiyat bayağı uygun bu arada kanka.
sen ağlayalım.
Ben 25 artı sınırsıza 700 ödüyorum.
Ömrümüzden
Ve arkadaşlar arasında en ucuzu ben ödüyorum. O da numara benim adıma değil. 600 lira çok uygun kanka 40 GB için. Gerçi o da var. Bir dakika duracağım.